Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber son zamanlarda altcoin sepetlerimizde vermiş olduğumuz altcoin'leri ve altcoin piyasasını inceleyeceğiz. Altcoin'lerin devri bitiyor mu arkadaşlar? Videomuzun kapağı biraz iddialı oldu fakat bu duyuruyu yapmam gerekiyordu sizlere arkadaşlar. Altcoin'lerle ilgili tehlike var mı yok mu? Bunların hepsini sizlerle beraber analiz edelim. Hepinize iyi seyirler dilerim. Videomuza hızlıca başlıyoruz. Arkadaşlar her videomuzda yapmış olduğum duyuruyu tekrardan yapayım. Twitter kanalımızı takip etmiyorsanız takip etmenizi öneririm. Burada birçok çekilişimiz oluyor. Buralardan arkadaşlar çekilişlerden ödüller kazanabilirsiniz. Expert alt para şeklinde geçiyor. Şimdi arkadaşlar hemen Bitcoin analizimizden videomuza başlayalım. Bitcoin'de arkadaşlar yeni bir hafta başlangıcı ve Bitcoin gördüğünüz gibi 55.041 dolardaki desteğe kadar neredeyse indi. 56.570 doları test etti ve akabinde geri kendisini Fed'in faizleri sabit bırakmasıyla beraber tekrardan toparlamaya başladı. Tabii ki bunda kurumsal alımların da etkisi çok fazla. Bildiğiniz gibi özellikle Bitcoin ETF'leri onaylanınca kurumsallardan bir akın gelmeye başlamıştı Bitcoin'e. Fakat Ethereum ETF'leri bildiğiniz gibi hala onaylanmadı. Altcoin'lerin lideri de Ethereum bildiğiniz gibi. Bundan dolayı kurumsal firmalar şu anda arkadaşlar altcoin'lere çok yüklü alımlar yapmıyorlar. Fakat Bitcoin'de güzel alımlar yaptıklarını görüyoruz. Özellikle bu düşüşlerde geri kendisini Bitcoin'in hemen toparlaması çok çok önemli bir etmen bizlere gösterge olarak görünüyor. Bitcoin'in bugünkü güncel fiyatı 64.605 dolar. Aslında birçok videomuzda sizlere 63.174 dolarda sağlam bir destek noktası olduğunu sürekli söylüyorduk. Burayı da arkadaşlar gördüğünüz gibi birçok defa test etti ve her seferinde kendisini üzerine atmayı başardı. Hatta 63.174'ten daha da sağlam bir destek noktası söyleyin bize derseniz de 51.206 dolardaki destek noktası çok çok sağlam bir destek noktası. Yani bana göre Bitcoin'in bundan sonra inebileceği en dip nokta 51.206 dolardaki nokta arkadaşlar. Bitcoin bundan sonrasında neler yapabilir? Özellikle beklediğimiz halving bitti arkadaşlar. Halving'den sonra da bir düşüş beklediğimi söylemiştim sizlere. Çünkü halving fiyatlanmasını bekleyen, yani halving'de çok ciddi fiyatlanacak diye bir söylenti yayıldı. Bundan dolayı da alım yapan küçük yatırımcılar vardı ve bu küçük yatırımcılar baktılar halving bitti, Bitcoin fiyatlanmıyor, aksine düşüyor. Tabii ki paniğe kapıldılar ve satışları derinleştirdiler biraz daha. Fakat bizler gibi uzun vadeli Bitcoin grafiğine, altcoin grafiklerine inanan insanlar arkadaşlar, Bitcoin'e ve kripto paralara inanan insanlar sürekli alımlar yaptılar. Bu düşüşlerde özellikle sürekli alımların gelmesi Bitcoin'i ve altcoin'leri bir nebze de olsa yukarıya tırmandırdı. Şimdi Bitcoin'de halving bitişinden sonrasında bir zirve beklentimiz var arkadaşlar. Özellikle sene sonuna doğru Bitcoin'de 73.100 dolar seviyelerini görmüştük bildiğiniz gibi. Bunun kat be kat üzerine çıkacağımızı, yani 100.000 dolar seviyelerini Bitcoin'de ben şahsım adına yatırım tavsiyesi olmamakla beraber göreceğimizi düşünüyorum. Bitcoin'de 100.000 dolara çıktığı zaman altcoin'ler de tabii ki roketleyecek mi diye soran birçok arkadaşımız olabilir. Altcoin'lerde aksine geri çekilmeler olacak arkadaşlar. Bitcoin tek başına marketi kontrol etmeye başlayacak. Burada da işte dominansın etkisini görmeye başlayacağız. Gördüğünüz gibi bugün dominansta bir nebze de olsa düşüş var. Bu altcoin market cap'e pozitif olarak yansıyor. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'in dominansı çok ciddi yükseldi. Daha önceki zamanlarda da mesela buradan haftalık grafiği alayım sizlere ve geçmiş zamanları bir kontrol edelim. Geçmiş zamanlarda arkadaşlar gördüğünüz gibi Bitcoin'in dominansının %95 seviyelerine kadar tırmandığını görüyoruz. Yani markette altcoin'lere sadece %5'lik bir pay bırakmış ve %95 dediğimiz zaman tabii ki arkadaşlar Bitcoin'in ve altcoin'lerin az olduğu zamanlar, Bitcoin'in böyle tam revaçta olduğu zamanlardı. Daha sonrasında baktığımızda altcoin'ler biraz daha baskınlığını artırınca Bitcoin'in dominansı artık 71-72 seviyelerinde maksimum zirveleri görmüş oldu. Yani 73 seviyesinde gördüğünüz gibi özellikle bu 2020 yılında Aralık ayında Bitcoin'deki sert yükselişi birçoğunuz biliyorsunuz. Dominans o zaman %74 seviyelerine çıkmıştı. Şu anda baktığımızda dominans %55'te. Tabii ki altcoin'ler piyasada daha fazla miktar olarak arttığından dolayı ve altcoin'lere yatırım yapan ciddi insan kitleleri olduğundan dolayı da ben bu sefer dominansın %60'dan 65 aralığında kalacağını düşünüyorum. Yani Bitcoin'in dominansı %60'dan 65 arasında artık Bitcoin'de yeni zirveleri görebiliriz. Altcoin market cap'te de mesela haftalık grafiği alayım. Şimdi bu düşüşleri birçok arkadaşımız tuhafına gidiyor. Fakat altcoin'lerin zirve yaptığı, yani altcoin rallisinin geldiği 8 Kasım 2020'de altcoin market cap 1 trilyon 700 milyar dolar seviyesindeydi. Şu anda baktığımızda 1 trilyon dolar seviyesinde. Yani neredeyse burada 700 milyar dolarlık bir düşüş var, çıkış var arkadaşlar. Bundan dolayı da daha altcoin'lerin zamanı gelmedi. Şurada daha baktığımızda 7-8 ay öncesinde 470 milyar dolar seviyelerindeydi altcoin market cap. Bunun üzerine 1 trilyon dolara kadar tırmandı. Yani ikiye çıkarttı kendi değerini ve 1.70'i geçmesi gerekiyor altcoin'lerin ciddi seviyelerde fiyatlandığını görebilmemiz için.
Korku seviyesi de zaten geçen hafta 67'ye kadar gerilemişti Bitcoin ve altcoin düşüşleriyle beraber. Dün 69 puandaydı ve bugün 71 puanda. Bunun da etkisi tabii ki Bitcoin'in yükselişine devam etmesinin çok büyük bir etkisi var. Şimdi gelelim altcoin'lerimize. Altcoin'leri sizlerle beraber inceleyelim. Arkadaşlar Bitcoin piyasadaki market cap'in şu anda 1 trilyon 270 milyar dolarını tek başına kontrol ediyor. Zaten piyasaya da baktığımızda 2 trilyon 38 milyar dolar var. Yani Bitcoin'den daha az arkadaşlar. Kalan komple altcoin'lerin toplamı Bitcoin'in market cap'inden daha az olduğunu gözlemliyoruz. Fakat bunun içerisinde mesela altcoin'lerin lideri dediğimiz Ethereum gibi, Tether gibi, BNB gibi mesela bu 3 altcoin'e baktığımızda da 1 trilyon dolarlık kalan market cap'in neredeyse yarısından fazlasını ilk 10'daki coin'ler topluyorlar. Yani ilk 10'daki coin'ler marketin, altcoin market cap'in yarısından fazlasına sahipler şu anda. Bunların içerisinde hangileri var? Ethereum, Tether zaten 1 dolara sabit bildiğiniz gibi. BNB, Solana, USDC, XRP, Dogecoin, Toncoin ve Cardano var arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar 9 tane altcoin komple altcoin market cap'in %50'sinden daha fazlasına sahipler. Tabii ki diğer altcoin'lerden çok çok kaliteli olanlar var. Şimdi onların hakkını yememek lazım. Çok çok kaliteliler. Fakat şöyle bir dezavantajları oldu. Ayı piyasasında çıkmalarından kaynaklı. Bundan dolayı da hak ettikleri hacmi, hak ettikleri market cap'e hala ulaşamadılar. Mesela ben çok iyi hatırlıyorum. Toncoin şu anda ilk 10'a girdi arkadaşlar. 9. sırada gördüğünüz gibi 6.13 dolar seviyesinde. Toncoin daha piyasaya ilk çıktığında bizim videolarımızda yer almıştı ve ilk fiyatlarından vermiştik biz. Toncoin'i demiştik ki Telegram'ın coin'i, ilerleyen zamanlarda güzel yerlere gelebilirler ve şu anda baktığımızda 9. sıradalar. Hatta bu videoda da arkadaşlar mesela baktığımızda bu video bir sene öncenin videosu, 2.12 dolar seviyesinde Toncoin ve markette 24. sırada. Yani 24. sıradan ilk 10'a girmiş. Buradaki fiyat artışını söylemiyorum bile. Yani önemli olan projesi olan altcoin'lere yatırım yapmak. Tutup da mesela meme token dediğiniz, ne işe yaradığını bilmediğiniz birçok coin'de paranızı komple kaybediyorsunuz. Bunu açık söylemem gerekiyor. Bunun altında yatan sebep de arkadaşlar neydi? Bunun altında yatan sebep 100 dolarımdan bir an önce dolar milyoneri olayım şeklindeki kurulan hayallerden kaynaklanıyor. Bunu gerçekleştirenler var mı? Var. Nadir mi? Çok çok nadir arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size, 10.000 kişi de belki bir kişi gerçekleştiriyor bunu. Yani çok çok zor. 100 dolarını 10.000 dolar yapıyor mesela. Daha sonra başka bir kaliteli meme token buluyor. O 10.000 dolarını 1 milyon dolar yapıyor. Fakat dediğim gibi öyle 10 dolarla 100 dolarla gireyim, hemen en kısa zamanda bir haftanın içerisinde 1 milyon dolara çıkayım şeklinde bir dünya yok arkadaşlar kripto para piyasasında. Yani ne kadar sert yükselişler olsa da öyle bir şey olmadığını rahatlıkla gözlemliyoruz. Önemli olan kaliteli, marketi sağlam ve daha sonrasında arkasındaki ekip sağlam olan projeleri bulmaktan geçiyor. Burada çok çok kaliteli projeler var. Mesela baktığımızda avax, daha sonrasında Polkadot, Tron'u şimdi niye saymıyorsunuz hocam diyenler olacaktır. Tron'un arkadaşlar bildiğiniz gibi Justin Sun'ın zamanında yapmış olduğu pot kırmalardan dolayı bizim coin'imiz shitcoin gibi bir kelime kullanmıştı. Bundan dolayı normalde Tron ağını çok sık kullanmama rağmen Tron'u atladım burada yani. Polkadot, Bitcoin Cash, Chainlink gibi, daha sonrasında Near, Polygon gibi birçok kaliteli altcoin var. Ekibi sağlam altcoin var. Bizim videolarımızda da özellikle son altcoin sepetlerimizde birçok arkadaşımızın almış olduğu coinleri bir inceleyelim. Çünkü çok soru geliyor tarafıma arkadaşlar. Patex'i mesela biz videolarımızda vermiştik. Hatta biz videomuzda verdikten sonrasında token 10 dolar seviyelerine kadar tırmandı. Tabii ki burada şimdi düşükten alan bazı arkadaşlarımız kar satışı yaptılar. Özellikle bunu gözlemledik yani buradaki düşüşlerde daha fazla düşmeden karımı alayım şeklinde çıkanlar oldu. Marketlere baktığımızda KuCoin, Gateio, MXC gibi sağlam marketlerde bulunuyor şu anda. Özellikle Patex'in ön satışı bildiğiniz gibi DAO Maker'da, Pulse'de, yani birçok kişinin alamadığı platformlarda gerçekleşmişti. Ve şu anda aslında baktığımda ben Patex'te bir fırsat görüyor muyum? Evet, çok büyük bir fırsat görüyorum. Benim fırsat görmemin sebebi arkadaşlar bildiğiniz gibi ben maksimum arz, dolaşımdaki arz, borsalar, sosyal topluluk, sosyal grupta etkinlik, bunların hepsine önem veriyorum. Patex şu anda 3.39 dolara kadar geriledi ve bazı yüksekten alan arkadaşlarımız doğal olarak isyan ediyorlar. Hocam işte paramız yarı yarıya eridi, bu geri toplar mı şeklinde. Arkadaşlar baktığımızda daha market cap olarak 4 milyon dolar olan bir coin'den söz ediyoruz. Yani kripto para piyasalarında 100 milyon dolar market cap falan artık çok düşük karşılanıyor. Bundan dolayı da 4 milyon dolar sadece market cap'i var. Yani piyasadaki dolaşan adetle Patex'in fiyatını çarptığınızda komple market cap'i 4 milyon dolar sadece arkadaşlar bakın. Hacmine baktığımızda 351 bin dolarlık bir hacim var ve dolaşımda 1 milyon 252 bin Patex var. Maksimum arzda 8 milyon. İşte borsalar kaliteli, ekip kaliteli, daha sonrasında baktığımızda market cap aşırı derecede düşük. Yani Buna eğer bir Coinbase haberi gelse ya da Binance haberi gelse bu market cap direkt 100 milyon dolara fırlar. 100 milyon dolara fırlasa da zaten otomatikmen bura 20 katı yapar. 20 katı yaptığı zaman da bu token otomatikmen 50-60 dolar seviyeleri yapar. Yani 9 dolardan alan bir kişi bile otomatikmen 6-7 katı kar elde etmiş olur. Yani sadece sabır gerekiyor. Piyasadaki haberler gerekiyor. Ben daha Patex ekibinin reklam çalışmalarına başladığını düşünmüyorum. Patex ekibi şu anda tamamen token'ı kendi haline bıraktı ve en dip seviyelere inmesini bekliyor gibi görünüyor. En dip seviyelere inerse firmanın ne avantajı olur? Kendi token'ını tekrardan dipten toplayabilir arkadaşlar. Çok bir para harcamadan ve token'ın değerini yukarı doğru çok ciddi seviyede artırabilir ekip isterse. Zaten ben sözleşmesini de incelediğimde şu anda token'ın yarıdan fazlası hala ekibin elinde. Yani ekip dediğim takımın elinde kilitli. Kalanın çoğunluğu borsalarda. Daha sonrasında baktığımızda yani holders'lar 7500 adet holders görünüyor ve ellerinde çok yüklü miktarlar maalesef ki bulunmuyor. Çünkü Patex'in zaten dolaşımdaki arzı ortada. Twitter sayfasını sürekli takip edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güncel haberler geliyor. Patex bir RWA token, yani Real World Assets dediğimiz tokenlara giriyor. Gerçek dünya tokenlarından ve baktığımızda yatırım devi BlackRock arkadaşlar önde gelen bir dijital menkul kıymetler platformunda 47 milyon dolarlık bir finansman turuna liderlik ediyor. Yani 47 milyon dolar sadece bir şirketin, yani BlackRock'ın arkadaşlar RWA'ya önem verdiğini gözlemliyoruz. Kaldı ki Patex'in market cap'i 4 milyon dolar. Yani bir kişi bile komple marketi alabilir yani balinalardan, öyle söyleyeyim sizlere. Yani korkulacak bir durum ben göremiyorum. Patex'i ben ön satıştan 1 dolar seviyelerinden aldım. Bakın özellikle söylüyorum. Ve token'ım daha 2 sene kilitli arkadaşlar. Günlük bana verdikleri 1-2 adet token veriyorlar. Vesting'i çok çok uzun tuttular. Çünkü token'ın değerini düşürmek istemediler. Şimdi Patex'e anlaşıldıysa Patex'in Twitter sayfasını takip etmenizi istiyorum. Burada son gelişmeleri, yani ekip ne zaman ki arkadaşlar artık paylaşım yapmayı bıraktı. Artık baktınız arkasında bir ekip bile kalmadı. En son paylaşım 5-6 ay önce ise o zaman korkmaya başlayabilirsiniz projeden. Fakat ekibin paylaşımları çok sık bir şekilde sürüyorsa ekip arka planda çalışıyor demektir. Bunu da unutmayın sakın. Bir diğer sepetimizde yer alan coin Ivent Pay'di mesela. Ivent Pay'i neden verdik? Ivent Pay Binance Pay ödeme sistemini kullanıyor ve Twitter sayfasında da mesela gördüğünüz gibi sabitlenmiş tweette zaten Binance Pay ile partner olduklarını gözlemliyoruz. Burada daha sonrasında 29 Nisan'da paylaşılan bir videoda arkadaşlar gördüğünüz gibi IventPay ile ödeme yapıyorlar. Tonkeeper ekosistemini kullanmaya başladılar. Yani dediğim gibi IventPay de aslında arka planda çok güzel bir şekilde çalışıyor. Fiyat neredeyse ön satış fiyatına indi. Ön satışta zaten 0.030 dolardan satılmıştı. Şu anda 0.038'de. Mesela bildiğiniz gibi örnek vereyim sizlere, yakın zamanda coinlerimizden HyperGPT'yi birçok arkadaşımız almıştı 0.002 dolar seviyelerinde. Bu HyperGPT'nin ön satış fiyatının 10 kat altıydı arkadaşlar ve onu da biz videolarımızda paylaşmıştık. Ne oldu şimdi baktığımızda token 50 katı yaptı. Birçok arkadaşımız parasını 50'ye katladı. Otomatikmen ne oldu? HyperGPT'den çok ciddi para kazandım diyenler oldu. İlerleyen zamanlarda Patex'ten IventPay'de de bunu diyenler olacak biliyorum arkadaşlar. Fakat şu anda insanlarda bir moral bozukluğu, bir böyle yıkılmışlık. Arkadaşlar baktığınızda komple market düşüyor. Yani herhangi bir altcoin'i açın, o altcoin de düşüyor. Yani sadece sizin elinizdekilere özgü bir şey değil bu. Baktığımızda IventPay'in de komple market cap'i 38 milyon dolar. Yani yine düşük mü? Düşük. Patex daha düşüktü mesela. Düşük olan her zaman daha iyidir. Çünkü neden? Az bir harekette, az bir haberde ciddi seviyede yukarı bir anda tırmanabilir. Bundan dolayı düşük market cap her zaman daha iyidir. IventPay'e de baktığımızda marketlerinde Gateio, MXC, Bitget gibi kaliteli marketler var. 24 saatlik hacmi 422 bin dolar ve IventPay'de şu anda gerçekten dip fiyatlarda. Yarın bir gün bir haber gelse, yani mesela diyelim ki Binance listelemesi geldi. Bu coin otomatikmen uçacak arkadaşlar. Buradan alan bir kişi 20 katı karı belki anında cebine koyacak. Yani dediğim gibi şu anda ağlamanın, sızlamanın bir faydası yok. Sen bir yatırım yaptın ve uzun vadeli bir yatırım yaptın. Yani çok çok kısa vadede hepiniz hemen milyoner olacaksınız diye kimsenin bir iddiası yok arkadaşlar. Biz sadece kaliteli projeleri analiz ediyoruz. Bunlardan benim elimde çok yüklü miktarda yok. Daha sonrasında arkadaşlar bu coinlerden mesela kendim de günlük mesela ufak ufak alıyorum. Yani tutup da bir anda mesela 200 bin dolarlık, 300 bin dolarlık hemen Patex'e yüklenmiyorum. Fiyat aşağıya indikçe ortalama düşürerek alıyorum. Yani birçok takipçimizin en büyük hatası videoda verildi IventPay mesela diyelim ki hemen anında bütün sermayesiyle IventPay'e giriyor. Ya bir yavaş yavaş gir. IventPay mesela videodaki fiyatından biraz gir. Daha sonrasında baktın geri geldi, biraz daha gir. Biraz daha gir derken ortalamanı minimuma çek. Minimuma çekersen az bir yükselişte ana paranı zaten otomatikmen çıkartmış oluyorsun. Fakat biz bunu söyledikçe acemi yatırımcı dediğimiz, yani yeni giren yatırımcılar elindeki tüm parasıyla hemen tek coin'e yükleniyor. Bir an önce bir haftanın içinde zengin olayım, kenara çıkayım şeklinde. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bir diğer videomuzda verdiğimiz mesela coin BRC Starter'dı. BRC Starter şu anda 0.40 dolarda 1 dolar seviyelerini görmüştü videomuzdan sonra. Baktığımızda maksimum arz 21 milyon adet. Market cap 8 milyon dolar. Yani marketlerine baktığımızda Gateio'da, MXC'de bulunuyor ve BRC Starter ekibi çalışmayı bıraktı mı? Bırakmadı arkadaşlar. Baktığınızda 20 saat önce adamlar yeni Launchpad duyuruyorlar. Burada Launchpad sayfalarına baktığımda birçok sıradaki Launchpad'i yapacaklarını görüyoruz. Zaten birçoğunu da yaptılar. Yani adamlar fiyat düştü diye istikrarını düşürmüyor. Yine Launchpad projelerine devam ediyorlar. Bu otomatikmen ne gösteriyor bize? Ekibin kalitesini gösteriyor. Yarın bir gün piyasa yükseldiğinde bu coinler de yükselecek yani otomatikmen. O zaman zaten sizlerle de videomuzda paylaşacağız. Diyeceğiz ki bakın bu coinleri videolarımızda vermiştik. Bu coinler çok güzel fiyatlandı. Daha öncesinde bizim kanalımızı takip eden birçok kişi zaten şu market cap'teki coinlerin çoğundan çok ciddi karlar aldığımızı biliyorlar. Ben piyasaya ilk girdiğimde BNB 20 dolar seviyelerindeydi. Solana'yı ben 17 Türk lirası seviyesinden verdim kanalımızda. Hem de 3-4 videoda arkadaşlar. Daha sonrasında buradan baktığımda Toncoin'i az önce gösterdim sizlere. Cardano'dan mesela zamanında çok ciddi karlar aldık. Avax yine ilk piyasaya çıktığında kaliteli bir proje diye bizim kanalımızdan duyurusunu yapmıştık. Daha sonrasında burada yani sayamayacağım kadar çok coin'i Aptos'un mesela ilk çıktığında duyurusunu yapmıştık. Aptos'ta da çok ciddi karlar alanlar oldu. Daha sonrasında burada kaliteli proje, yani aklıma gelmiyor çoğunluğu mesela baktığım zaman. Ordinals'i mesela vermiştik. Çok çok düşük fiyattan Ordinals 100 dolara tırmandı. Luna batmadan önce arkadaşlar biz videolarımızda vermiştik. 1 dolar seviyelerinden Luna onun üstüne 130 dolara tırmandı. Yani dediğim gibi coin tırmandığı zaman ana paranızı çekeceksiniz, karla devam edeceksiniz. Ya da baktınız o kar size yeterli geliyor. O karı komple arkadaşlar alacaksınız, cebinize koyacaksınız. Daha sonra başka projelere yönelmeye başlayacaksınız. Şimdi altcoin market cap'te risk var mı? Risk yok arkadaşlar. Şu anda aslında Bitcoin yükselişinin neredeyse yarısını gerçekleştirdiğini düşünüyorum ben. Bundan dolayı da altcoin'lere daha sıra geldi mi? Gelmedi. Yani yükselişlerini yapmadılar. Özellikle Bitcoin 100 bin dolar denemesi gibi bir deneme yaparsa altcoin'ler daha da düşecektir. O zaman altcoin'lerden daha fazla alma imkanı doğacak bizlere. Bu da otomatikmen ne olacak? Altcoin'ler yükseldiği zaman, tabii ki kaliteli altcoin'ler, her altcoin'i söylemiyorum sizlere. Yükseldiği zaman altcoin market cap altcoin'lerde de bir roketleme gelecektir ve çok ciddi paralar kazanma ihtimaliniz var. Bitcoin'e nazaran baktığımda altcoin'lerden çok çok daha ciddi paralar kazanabilirsiniz şu andaki piyasada. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sonuna geldik. Sizlerle beraber genel olarak bir piyasayı değerlendirmek istedim. Çünkü birçok arkadaşımız hocam battım, bittim, param yarıya indi, 4'te 1'e indi, 4'te 3'ü indi şeklinde söyleyenler var. Arkadaşlar baktığımda benim de cüzdanlarımda erime var. Şimdi senin elindeki düşüp de diğerlerinin elindeki yükselmiyor.
Yani market düştüğü zaman komple düşüyor. Yükseldiği zaman da komple yükseliyor. Yani sen para kazanıyorsan senin elindeki altcoin'den bulunan diğer adam da para kazanıyor. Düştüğü zaman onunki de düşüyor. Fakat bu şekilde vah tüh diyeceğiniz bir piyasa değil bana göre kripto para piyasası. Sadece sabırla bekleyenlerin para kazandığı bir piyasa ve bunu da zamanla sizler de öğreneceksiniz. Özellikle yeni yatırımcılar için söylüyorum. Çünkü benim takipçilerimden elinde 3-4 senedir bazı altcoin'lerden tutup da hala bekleyen kişiler var. Çünkü bildiğiniz gibi ayı piyasası 3-4 sene sürdü. Otomatikmen bu insanlar zararına satmak istemediler, beklediler. Yani dediğim gibi sadece sabretmeniz gerekiyor. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla, sağlıkla kalın, hoşça kalın.